Tamam, güzel. Evet Kaan Bey, merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun, biz deyiz. Bugün bir savaş filmindeyiz. Konuk olarak geldiniz buraya.
Evet.
İleride sizleri de görebilecek miyiz? Saç falan her şey uyumlu aslında.
<laughs> Umarım göreceğiz. Zaten aslında bunlarla ilgili eğitimlere de başladığımı ilk defa burada söyleyebilirim. Umarım hazır olduğumuz yerde güzel işler göreceğiz.
Oyunculuk eğitimi de almaya başladınız mı?
Evet.
Mükemmel. Şey de sormak istiyorum. Biliyorsunuz Survivor deyince bir konusu açılmıştı.
Evet.
Kadroda açıklandı.
Hı hı.
Kadroda sizleri göremedik.
Evet.
Olsaydınız Turabi'yi eler miydiniz kolayca?
Ya zaten All Star sezonu bu. O yüzden zaten daha önceki hiç yarışmamış kimse olmayacak.
Evet. Hı hı.
Bu elerden olayı tabii ki de hani yarışmadan söylenecek bir şey değil. Ama benim orada söylediğim şey şuydu. Hani reytinglerde Survivor'ın geri gelebilmesi için Turabi'ye karşı Kaan Kazgan güzel bir senaryoydu.
Hı hı. Aynen, keşke olsaydı. Biz de şeyi merak ediyoruz bir de. Geçtiğimiz günlerde biz Avatar Atakan'la röportaj yaptık Atakan abiyle.
Evet.
Dedik ki ona kendisine işte Kaan Kazgan var. Abisi de çok yakın arkadaşınız biliyoruz. Bir müsabaka olursa ne olur? İkisini birden döverim dedi. <laughs> Neler söyleyeceksiniz konuyla ilgili?
Evet. Ya Atakan Bey çok eski arkadaşım. Yani 2012'de ben çıktığım maçta köşemde çıkmıştı. O zamandan beri de eski arkadaşımdır.
Hı hı.
O tabii ki de espri yapıyor. <laughs> Ya o işin öyle olmadığını o da biliyor tabii ki de. Ama bunlar insanların da duymak istedikleri şeyler.
Hı hı.
Ama tabii ki de öyle olan bir şey değil yani.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Savaş Cebeci ile bir dostluk müsabakası ringde gerçekleşecek mi?
Valla gerçekleşmez. Artık zaten o konuları aştığımız bir noktadayız da. O doğalında ilerleyerek sonuçlanmış bir olay oldu.
Hı hı.
Artık orada değiliz.
Şeyi de sormak istiyorum son olarak DM'den size meydan okuyan milyonlarca DM, bunları <laughs> nasıl karşılıyorsunuz?
Evet. Ya bunları karşılamıyorum. Yani görmezden geliyorum. Çünkü bitmiyor ve bu bitmediği nokta başka biriyle karşılaştığım noktada zaten daha da artarak da devam edecek.
Hı hı.
O yüzden onları sessiz de bırakmak her zaman daha iyi.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Çalışmalar.
Sağ olun, görüşürüz.
Sağ olun.
Onur abi. Onur abi.